Bayraklı mevkiinde gerçekleşen yıkımların sonucunda yüz yirmi dört binanın acil yıkılması gereken ağır hasarlı durumda olduğu biliniyor. Teknik incelemeler alanında uzman kişilerin sürdürdüğü çalışmayla devam ediyor. Ancak şunu söyleyebiliriz, yıkılan binaların görüntüleri yıkılma şekillerinden aslında binaların yeterli derecede mühendislik hizmeti almamış olmasını söyleyebiliriz. Ayrıca alüvyon zemin olmasından kaynaklı deprem yüklerinin merkez üssünden yetmiş kilometre ötede zeminin büyütme etkisi gösterdiği ve bu etkinin binalara daha fazla yük getirdiği bir gerçek. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Bu zemin türü binaların yıkılmasının asıl nedeni değildir. Binaların yıkılmasının asıl nedeni bu binaların yeterli derecede mühendislik hizmeti almamış olması, kalitesiz beton kullanımı olduğu söylenebilir. Ayrıca Bayraklı mevkinde otuz binin üzerinde yapının imar affından faydalandığı da bilinen gerçekler arasındadır. İmar affı ruhsatsız binaların, yani aslında kaçak binaların veya bir şekilde mühendislik hizmeti almış ama sonrasındaki yıllarda çeşitli tadilatlarla, belki kat ilaveleriyle kaçak hale gelmiş ruhsatsız binaların devlet eliyle yasallaştırılması, devletin aslında bu binaların kaçak olduğunu görmezden gelmek adına vatandaştan rüşvet alması, imar affından faydalanan binaların depreme karşı dayanıklı olup olmadığıyla ilgili hiçbir şekilde hiçbir bilginin olmadığı da kamuoyunca bilinmektedir. İmar affı tamamıyla kat maliklerinin depreme dayanıklı olduğunu taahhüdü verilerek gerçekleştirildi. Bu konuyu da dönemin Çevre ve Şehircilik Bakanı mühendislik ve mimarlık bürolarına herhangi bir para vermeden işlerini çözebilecekler gibi bir cümleyle özetlemişti. Bu da aslında iktidarın insan hayatına ne kadar önem verdiğini bizlere göstermektedir. Burada belki şunun altını çizmekte fayda vardır. Yıkımın nedeni zeminin yumuşak olması, alüvyon zemin olması değil. Bu şekilde yapılan tartışmalar asıl sorumluların devletin imar affıyla bu binaları görmezden geldiği gerçeğini gözden kaçmasına sebep olacak ve bu binalarda yetersiz malzeme kullanımını sağlayan ilgili müteahhitlerin aklanmasına sebep olacaktır. Ülkemizde egemen olan sermaye birikim süreçleri rant ve talan politikalarına ve yoğun emek sömürüsüne dayanmaktadır. Neoliberal politikaların kararlı bir uygulayıcısı olan A K P iktidarı iki bin on iki yılında afet riskli alanların dönüştürülmesi hakkında kanun ile, yani kamuoyunda bilinen ismiyle kentsel dönüşüm yasası ile halkın güvenlikli ve sağlıklı kentlerde yaşamasını temin etme söylemleriyle bu yasayı çıkarmıştı. Ancak kentsel dönüşüm yasası A K P iktidarının kentlere yönelik saldırılarını, doğal kaynakların, kültürel kaynakların yağmalanmasının, kısacası İktidarın rant ve talan projelerinin kullanılmasının bir aracı olarak uygulanmaktadır. Dolayısıyla kentsel dönüşüm yasası riskli yapıların dönüştürülmesi amacıyla kullanılmamış ve altı milyonun üzerinde yapı hala riskli durumdadır. Bilimin, tekniğin ve insan hayatının, insan yaşamının dikkate alındığı bir kentleşme ve yapılaşma yerine yandaş sermaye gruplarının çıkarlarının gözetildiği bir yapılaşma kentlerimizi yaşanmaz hale getiriyor. Bilimi ve tekniği halkın yararına kullanmayan, deprem vergilerini rant ve talan politikalarıyla, rant ve talan projeleriyle yandaş sermaye gruplarına aktaran iktidar kentlerimizi yaşanmaz bir hale getiriyor. Denetimin kamusal niteliğini yok sayarak denetimin özel şirketler eliyle gerçekleştirilmesini sağladılar. Bunun sonucunda da bugünkü yıkımlarla karşı karşıya kaldık. Rant, talan ve yağma politikalarının kararlı bir uygulayıcısı olan A K P iktidarı depremlerle mücadeleyi sürdüremez. İzmir depreminde İzmir halkının dayanışmasıyla ayaktayız. Bu da bize gösteriyor ki depreme karşı mücadele öncelikle kendi evimizden başlayarak sokak sokak, mahalle mahalle halkın depreme karşı bilinçlenmesi ve örgütlü bir seferberliğiyle mümkündür.